Süleyman Soylu iftira mı atıyor? Süleyman Soylu kafadan mı konuşuyor gerçekten? Hangi Kürt? Hangi Kürt vali olabiliyor? Hangi Kürt Cumhurbaşkanı ve Başbakan olabiliyor? Hangi Kürt belediye başkanı bile olsa görevden alınıyor? İşte aradaki farkı bu haber gösteriyor değerli izleyenler. Süleyman Soylu'nun bu yalan ve uyduruk açıklamalarından sonra ben şimdi size bir haber sunacağım. Bakalım Süleyman Soylu hangi Kürt Türkiye'de ne görev alacakmış? Az sonra istatistiklerini vereceğim bu belediye başkanlarının hepsi de Kürt. yüzde yüzü yani, hiç böyle arada başka halktan insanlar da yok. Hepsi Kürt. Senin deyiminle ya sen yalan söylüyorsun bak, ya bunlar belediye başkanı Kürt falan değil. Demek ki bunlar da İngiliz dışarıdan gelmiş insanlardır. Bak şimdi kendin de dinlersin herhalde. Gerçi bu bilgileri zaten sen biliyorsun. Zaten sen bu işi yapmışsın da. Yine de ben izleyicilere söylüyorum yani. Süleyman Soylu'nun yalanına büyük bir örnek denk geldi bu. Diyor ya herkes her şey olabiliyor. Ben de diyorum ya herkes her şey olamıyor. Kürt her şey olabiliyor ama Kürt Kürt olamıyor. Mesele burada. Tabii bu lafta anlayan anlar, anlamayan zaten anlamaz. Halkların Demokratik Partisi'nin seçimle kazandığı belediyelerine iki dönemdir Türkiye İçişleri Bakanlığı'nca sürekli kayyum atanıyor. yüzde seksen, doksan, yetmiş oyla belediye başkanını seçiyorlar. Seçimin hemen ardından uyduruk gerekçelerle hiçbir mahkeme kararı olmadan değerli izleyenler H D P'li belediyelere İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla kayyum atanıyor. Artık insanlar iki üç dönemdir buna neredeyse alıştırıldı. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz tarihinde H D P'nin Diyarbakır, Van ve Mardin Büyükşehir Belediyelerine kayyum atandı. O tarihten günümüze üç yılda H D P'nin kazandığı altmış beş belediyede, belediyenin kırk sekizinde Türkiye İçişleri Bakanlığı kararıyla kayyum atandı. kırk sekizine altmış beş belediye kazanıyor. Son kırk sekizine kayyum atanıyor. Bakınız, otuz bir Mart iki bin on dokuz günü H D P üç büyükşehir, beş il, kırk beş ilçe ve on iki belde belediyesi olmak üzere toplamda altmış beş belediyenin belediye başkanlığını kazanmıştı. otuz bir Mart seçimlerinden hemen sonra K H K'lı oldukları gerekçesiyle altı belediye eş başkanına mazbataları verilmedi kazanmalarına rağmen. Onların yerine mazbatalar seçimi kaybeden AK Partili belediyelere verildi. Hukuka bakar mısınız? Tekrarlayayım ben bu cümleyi. Süleyman Soylu da bildiği için ona söylemiyorum. altı belediye başkanına mazbatası verilmiyor. Bakınız, seçime girmelerine müsaade ediliyor. Yüksek Seçim Kurulu diyor ki bunların herhangi bir sicilinde herhangi bir sıkıntı yok. Ama seçime girdikten sonra, seçimi kazandıktan sonra arada bir iki hafta geçiyor. Diyorlar ki hayır efendim, biz kabul etmiyoruz ve altı mazbata vermiyorlar. Kime veriyorlar? Seçimde mağlup olan, seçimi kaybeden, yani halkın seçmediği altı AK Partili'ye veriyorlar. Peki o zaman bu A K P'lere vereceğinize seçimi yenileseydiniz olmaz mı diye insanlar soruyor. Olur mu? Zaten yine kaybederlerdi diye. Zorbalıkla resmen. Y S K kararıyla seçilmiş kırk beş belediye meclis üyesi, üç il genel meclis üyesinin de aralarında olduğu toplam kırk sekiz meclis üyesine de mazbataları verilmemiş değerli izleyenler. Devam edeyim. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz tarihinde üç Büyükşehir Belediyesi ile başlayan kayyum atamaları günümüze kadar devam etti ve İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla üçü büyükşehir, beşi il, otuz üçü ilçe ve yedisi belde belediyesi olmak üzere toplam kırk sekiz H D P belediyesine kayyum atanmış durumda. Kayyum atanan belediyelerin mecliste feshedildiği için otuz bir Mart seçimlerinde seçilen sekiz yüz yedisi H D P'li toplam bin yüz otuz dokuz meclis üyesinin üyeliği de feshedilmiş. Fırlamana bakar mısınız değerli izleyenler? Kayyum atanıyor ve kayyumdan sonra da bütün o belediyelere bağlı meclis üyelerinin bin yüz otuz dokuz meclis üyesinin üyeliği de feshedilmiş ki A K P tek başına her şeyi yapsın diye darbe olarak adlandırıyor H D P bunu ki darbedir zaten. Peki H D P'nin hazırladığı rapora göre kayyum atanan kırk sekiz belediyenin sınırları içerisinde yaşayan hangi partiye veya adaya oy verdiği fark etmeksizin kentin seçilmiş bir belediye yönetimi tarafından yönetilmesi için oy kullanmış dört milyon üç yüz elli altı bin seçmenin iradesi yok sayılmış. H D P bunu haklı olarak halkın iradesinin kayyum uygulaması yoluyla gasp edilmesi anlamına geldiğini açıklıyor değerli izleyenler. İşte otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde bugüne kadar H D P'li seksen dört belediye eş başkanı farklı tarihlerde gözaltına alınıyor. yirmi biri kadın olmak üzere otuz dokuz belediye eş başkanı tutuklanarak cezaevine gönderiliyor. on dokuz belediye başkanının örgüt üyeliği ve örgüt propagandası suçlarından toplam yüz kırk yıl aşan, yüz kırk yılı aşan hapis cezalarına çarptırılıyor. Parantez açayım. Hiçbirinin de mahkeme kararı yok. Hüküm aldıkları bir dava yok ama söylemde böyle olduğu için. Üçü kadın belediye eş başkanı olmak üzere H D P'li yedi belediye eş başkanının tutukluğu ise halen devam ediyor. sekiz belediye eş başkanı ise ev hapsi verilirken beş belediye eş başkanı ise yaklaşık yirmi ay boyunca ev hapsinde kalmış. otuz bir Mart'tan bugüne kadar toplam doksan beş H D P'li belediye meclis üyesi ve yirmi bir il genel meclis üyesi de görevden uzaklaştırılmış değerli izleyenler. Bakınız şu anda H D P'nin elinde kaç belediye kaldı diye soracaksınız ya, ben size söyleyeyim. H D P'nin elinde kala kala altı belediye kaldı. Şırnak, Şırnak Balveren Belediye Belediyesi, Diyarbakır Çınar Belediyesi, Erzurum Karaçoban Belediyesi, Ağrı Patnos Belediyesi ve Adıyaman Kömür Belediyesi. Yani altı belediye şu anda H D P'nin elinde.